Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows onda görev yöneticisinin güncelleme sıklığını nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için görev çubuğuna sağ tıklayıp görev yöneticisini açıyoruz. Üst tarafta bulunan görüntüle seçeneğine tıklıyoruz ve açılan menüden güncelleme hızı seçeneğinin üzerine geliyoruz ve istediğimiz sıklığı seçiyoruz. Bu sayede görev yöneticisinin verileri güncelleme sıklığını değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.